Evet, sağlık var sırada. Bilinçsiz ve sık ağrı kesici kullanmak böbrek sağlığı için tehlike oluşturabiliyor. Peki böbrek sağlığını korumak için neler yapmalı? İşte uzmanından önemli uyarılar haberimizde.
Ağrı kesicilerin bilinçsiz kullanımı böbrek sağlığını bozuyor.
Havalar soğudu, hastalıklar arttı. Bu durumda beraberinde kontrolsüz ağrı kesici kullanımını getirdi. Ancak uzmanlar ağrının sebebini bilmeden ilaç kullanılmasının birçok hastalığa davetiye çıkardığını söylüyor.
Fazla ağrı kesici kullanımı akut böbrek hasarına neden olabiliyor, kronik böbrek hasarına neden olabiliyor, analjezik nefropatisine neden olabiliyor ve bunun gibi daha birçok böbrek hastalığı üzerinde etkisi olabiliyor. O nedenle çok titiz olarak kullanılmalı.
Uzmanlara göre böbrek sinyal verir vermez hastaneye gitmek gerekiyor.
Birçok böbrek hastalığımız maalesef sinsi seyrediyor. O nedenle fark edilmeyebiliyor. Tabii ki bazı hasta gruplarında şişlik, tansiyon yüksekliği gibi ek problemlerle de hastalar karşımıza gelebiliyor.
Yürüyüş yapmak ve kilo kontrolü böbrek sağlığı için önemli.
Sıvı alımı çok önemli. Yeterli miktarda su tüketimi öneriyoruz. Kabaca 2 litre olarak değerlendirebiliriz. Bunun dışında tuz tüketimini azaltmak genel toplum olarak yapmamız gereken bir davranış. Gereksiz ilaç kullanımından kaçınmak lazım.